Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Rıdvan Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Neler yapıyorsunuz?
1977 Erzurum doğumluyum.
Oo, oradan başladınız.
Makine yüksek mühendisiyim.
Evet.
Kamu kurumu niteliğinde bir meslek kuruluşunda çalışıyorum.
Harika.
EYT'den emekliyim ama olmadım henüz. 2 senedir emekli olabiliyorum.
Çalışmaya devam ediyorsunuz.
Evet.
Evet.
Erzurumluyum dedim değil mi?
Dediniz.
Evliyim.
Evlisiniz.
3 çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Kızımın yüzünden geldim oraya. Pek dayanamam ama evet, yani heyecanlı birisiyim.
Buraya gerçekten.
Evet. Kolaysa baba bir çık ekranda görelim seni dedi.
Aa, siz de gaza geldiniz.
Kızımı kırmayayım diye geldim yani. Bir kızım var benim. 2 oğlum.
Hı hı. Kız çocuklarının böyle etkileri oluyor diye öğreniyoruz.
Yani oğlanlara seyrettirmeyecek olsam konuşurdum da. Hepsi aynı da.
<laughs>
Kız tabii evet biraz daha
Anladık biz Rıdvan Bey. Neyse yani. <laughs> Peki kelimelerle aranız nasıl?
pek iyi değil yani. Öyle bir mühendis olarak yalandan iddialı oldum ki hani böyle bir enerji gelsin falan diye de.
Allah Allah. <laughs> Geldi mi?
Gelmedi bayağı. <laughs> 6800'ü çok iyi bir puan aldı yani. O dağ tavuğu falan hiç.
<laughs>
Bakalım hayırlısı.
Anladık. <laughs> Hayırlısı Rıdvan Bey. Peki iş dışında ne yapıyorsun?
Erzurumluyuz. Kayakla yapıyoruz.
Aa,
Ailecek kayak yapıyoruz. Çocuklar çok küçük yaştan itibaren başladı.
ne güzel, çok tebrik ederim.
Çok seviyoruz. Her sene kışın Erzurum'dayız. Yazın da gidiyoruz memleketimiz.
Hı hı.
Köyümüz var merkezde. Gezmeyi seviyoruz. Çoluk çocuk hep beraber. Türkiye'nin her yerini gezdik sayılır.
Gezdiniz. Çok güzel.
Güneydoğu kaldı bir tek. Orada.
Şimdi efendim 6800 puanı geçeceğiz ve bunu yapabilmek için 30 harfimiz var. Aslında çok avantajlı. Ama başımıza çeşitli belalar gelebiliyor, fark ettiniz. Patlamazsak çözeriz bence.
İnşallah bakalım. Hayırlısı.
Başlayalım mı bir? Bir başlayalım, halledeceğiz bence.
Başlayalım. Bir başlayalım hele bir. Hallet.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Utanç veren anlamına gelen Arapça kökenli sözcük. Aa, ne kadar?
Harf alayım.
Alın.
Dur dur dur.
Y.
Utanç veren. Ayıp. Ayıp.
Ayıp doğru cevap. Dört harflilerdeyiz. Dört harflerle devam ediyoruz efendim. Arapça kökenli bir zarf soruyoruz şimdi. Gelsin bakalım ne soruyoruz acaba? Ne olursa olsun, hangi şartta olursa olsun.
Harf alayım.
Aldık efendim harf. L.
Halde. Hal.
Hayır değil. Bir harf daha alın.
Bir harf daha alayım.
Aldık efendim. L.
İlle.
İlle doğru cevap. İllayı da kabul ediyormuşuz. Beş harflilerdeyiz efendim. Arapça kökenli bir sözcük geliyor. Bakalım sorusuna. Bir iş veya bir projenin gerçekleştirilmesi sırasında yanlışlık, yolsuzluk yapıldığı düşüncesi.
Yolsuzluk. Harf alayım.
Buyurun. Ş.
Şaibe.
Şaibe doğru cevap. Yine 5 harfli bir cevap isteyeceğiz. Türkçe kökenli bir sözcükmüş üstelik. Bakalım soruya. Atom numarası 50, simgesi SN olan bir elementin argoda küfür anlamına gelen adı.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane. L.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık.
Durdurayım.
Y.
Kalay.
Kalay doğru cevap. Altı harflilere geçiverdik. Ses yansımalı ikileme sözü sormuşuz. Bakalım niye böyle bir şey yaptık acaba? Gelsin. Analog saatlerin çalışırken çıkardığı ses.
Tik tak.
Tik tak doğru cevap.
Tik tak.
Altı harfli yine istediğimiz cevap ve Türkçe kökenli. Bakalım soruya. Bir işi istenilen bir biçimde bitirme durumu. Muvaffakiyet.
Başarı.
Başarı doğru cevap. 7 harflilerdeyiz efendim. Türkçe kökenli bir sözcük ekonomiden geliyor. Bakalım. Gelecekte kazanç sağlamak amacıyla mali kaynaklarını bir alana yönlendirme işi.
Yatırım.
Yatırım doğru cevap. Şimdi Rıdvan Bey yatırım doğru cevabıyla 3100 puana erişmiş durumdayız. Şu an tam yarışmanın ortası. 7 soru cevapladık. Bundan sonra da cevaplayacağımız 7 soru daha var. Buraya kadar sadece 6 harfe ihtiyacınız oldu. Umarım daha azına ihtiyacınız olur bundan sonra. 2 dakika 36 saniyede süremiz var. Her şey yolunda görünüyor. Siz rahat hissediyor musunuz? Yok.
Biraz daha hafif var, heyecanım var biraz.
Var var.
İlk defa evet ekran.
O var. O sizin işinize yarıyor olabilir. Dursun biraz daha.
Öyle mi?
Sıkı duruyorsunuz çünkü. 7 harflerle devam edeceğiz efendim. Türkçe kökenli bir sözcük. Bakalım nasıl sorduk. Sokak hayvanlarının ve sahipsiz hayvanların tedavisinin ve rehabilitasyonunun yapıldığı merkez.
Harf alayım.
Tabii. R.
Bir harf daha alayım.
Alalım. N.
Bir harf daha alayım ben.
Tabii. Sokak hayvanları ve sahipsiz hayvanlar nerede?
Barınak.
Barınak doğru cevap. 8 harflerdeyiz efendim. İtalyanca kökenliymiş. Tek kelime. Bakalım soruya. Gösteriş düşkünü. Varlıklı ve yaşı geçkin erkekler için kullanılan bir tabir.
Harf alayım.
Buyurun. T.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. O. Böyle.
Taranton.
Ne?
Kalantor mu?
Ne? Ne?
Kalantor?
Ne söyle?
Kalantor?
Ne diyorsunuz anlamıyorum ki.
Karantor? Kalantor?
Şimdi ikincisi neydi? Son söylediğiniz ne? Ya. Hah.
Kalantor?
Kalantor doğru cevap. Rıdvan Bey, katanton mu dediniz? Ne dediniz? Karantol dediniz.
Kalan.
Karambol oldu. Bir şeyler bir şeyler. Ama bulduk çok şükür. Efendim 8 harflerdeyiz. Japonca kökenli bir sözcük. Gastronomiden geliyor galiba. Japon gastronomisiyle ilgili bir durum. Nasıl gastronomiyle aranız?
Yerken iyi de pek bilmem yani.
Ha.
Tabirlerini, deyimlerini, şeylerini.
Hadi ya. Peki Japon mutfağıyla aranız nasıl?
İyi yerim ama hiç aramız yok. Hiç sevmeyiz.
Hiç yok.
Şeyle çöple falan yiyorlar ya.
Evet.
Çatal bıçak biz elle de yiyebiliriz belki ama o şeyle tutamıyoruz.
Evet. Çubuk tutamıyor. Zor, bana da zor geliyor ama çatal veriyorlar artık.
Öyle mi veriyorlar?
Tabii tabii. Veriyorlar. Da yani belki zaten sevmiyorsunuz.
Sizin camiada zaten tutuyorsunuzdur siz kolay herhalde. <laughs> Ünlüler olarak. Yemeseniz ayıp olur herhalde size de biz <laughs> sokak çocuğuz yani sokaktan gelen biri olduğumuz için yani.
Valla Rıdvan Bey biz de ünlü doğmadık yani. Sokaktaydık biz de biliyorsunuz ama ben bir noktadan sonra zaten çatal rica ediyorum. Yani çünkü yiyemiyorum. Ağzımı tutturamıyorum Rıdvan Bey ben. Öyle bunu tutmaya çalışıyorum. Yakalayacağım derken zaten sushi gidiyor. Ama şey yaparız. Ne yapalım? Bir Japon restoranına mı gidelim buradan Rıdvan Bey beraber? <laughs>
<laughs> Öğrenme hevesim yok. Sağ ol. Bizim camiada da gerek yok mu yani?
Gerçekten.
Sizin ünlülerde mecburen zaten şey herhalde.
Ünlüler.
Mecbur değil de yani her şeyi bilmeniz lazım.
Siz Rıdvan Bey çok yanlış bir bilginiz var. <laughs> Ünlüler sushi yemek zorunda sevgili izleyenler.
Evet.
Hadi buyurun bizim çektiğimiz nedir? Gönder şu soruyu da bir bakalım. Başımıza bela açtı. Et, tavuk ve balık yemeklerine tatlı tuzlu umami karışımı bir aroma ve parlaklık veren Japonya kökenli bir Asya mutfağı sosu. O kadar uzun ki zaten.
Wasabi değil.
Değil değil. O değil.
O değil.
Bu.
Harf alayım.
Aldık bir tane. T. Bu tavuklarda aslında çok biliriz biz.
Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane. K.
Tavuklarda. Bir harf daha alayım.
Hı hı. Nokta nokta soslu tavuk diye satarlar.
Köri sosu.
Değil. Alın bir tane daha.
Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha. Y.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha al. Aha niye durdurdunuz?
Teriyaki.
Teriyaki doğru cevap.
Vallahi. Attım vallahi. İlk defa duydum hayatımda teriyaki.
İlk defa mı duydunuz?
Öyle teriyaki sosu bir çalınmış evet.
Demek ki bir yerde kulağınıza çalınmış. Efendim 9 harflere geçtik. Türkçe kökenli yapım eki almış bir cevap isteyeceğiz. Gelsin bakalım nasıl bunun sorusu.
Yapım.
Fransızca kökenlisi spesifik olan kelimenin Türkçe karşılığı.
Öz, spesifik. Öz, harf alayım.
Buyurun.
Ö.
Özellikli.
Özellikli doğru cevap.
Özellikli.
Efendim yine 9 harfli bir cevap isteyeceğiz sizden. İki kelime ve mastarla bitiyor. Bakalım soruya. Emek, çaba ve değer için boşu boşuna harcanmak anlamına gelen bir söz.
İki kelime.
Evet.
Emek, boşu boşuna.
Evet. Ah emeklerim nokta nokta deriz.
Boşuna gitti. Boşa gitti değil de.
Yok. Harf aldık efendim.
Bir harf alayım.
O güzel yerden geldi.
Olmak. Eder olmak değil.
Yok. Okay.
Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha.
Şu baş taraftan.
Heh. Ne dediniz demin?
Boşa yok.
Yok değil. Hayır.
Baş.
Demin dediğiniz harflerle ilgili de öyle.
Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha.
Ya herre ya merro <laughs> diyelim.
Ha. Oldu bu iş.
Heba olmak.
Heba olmak doğru cevap. Efendim 10 harflere geçtik. 14 saniyemiz var. 2 soru soracağım. 14 saniyede 2 soru tamamlamamız gerekiyor. Efendim tek kelime istiyoruz ve yine mastarla bitiyor. Hadi bakalım. Bir şeyin üstünde yavaş yavaş hafifçe el gezdirmek.
Okşamak değil.
Değil.
Harf alayım.
Bu, alın harf alın. Harf alın.
Hafifçe el. Yavaş yavaş.
Ha?
Sıvamak mı?
Yok.
Sıvazlamak.
Sıvazlamak doğru cevap. Sıvazlamak doğru cevap. Evet. Siz masaya bir...
Denk geldi bir. Böyle elimi <laughs> evet hayal ettim.
Aynen bir masayı sıvazlıyordunuz az daha oldu. Efendim 10 harfli ve son istediğimiz cevap. İki kelime yine. Gelsin bakalım bu nasıl soruldu acaba? Görme kusurlarını telafi edecek şekilde özel olarak hazırlanmış kontak lensin çerçeveli hali.
Harf alayım, harf alayım. Gözlük camı.
Gözlük camı doğru cevap. Boşuna aldınız harfleri.
Vallahi.
Vallahi boşuna aldınız.
Korktum ama saniye çok azdı, o yüzden dedim riske etmeyeyim dedim.
Doğru. Haklısınız. Hiç gerek yoktu. 7500 puan aldınız Rıdvan Bey. 7500 puan sizi şu an birincilik koltuğuna oturtuyor. Bakacağız diğer 3 yarışmacı ne yapacak diye.
Peki.
Memnun musunuz sonuçtan?
İyi, evet fena değil, evet.
İyi iyi. Evet evet fena değil.
Biraz heyecandan iyi, yani iyi yap.
Evet bayağı iyi gidiyorduk bir ara.
Bir ara.
Siz bol harf almaya başladınız. Yoksa çok daha yüksek puan alıyordunuz.
30 harf deyince öyle biraz rahat oldu. Rahat ettik, evet.
Rahat ettiniz, doğru. Ayaklarınıza sağlık Rıdvan Bey. Şimdilik sizi birincilik koltuğuna göndereceğiz. Biri 7500 puanı geçene kadar birincimiz sizsiniz. Tadını çıkarın. Hanımlar beyler Rıdvan Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve bir sonraki yarışmacımız geliyor.